İyi akşamlar herkese. Hayırlı kandiller diliyorum. Bugün kandil biliyorsunuz. Umarım ki bugün yapacağınız bütün dualar, hayırlı olan bütün dualar gerçek olur inşallah. Hepinizin adına ben de dua edeceğim. Sizler de benim için dua edin. Birbirimize dua edelim. Birbirimize yaptığımız dualar, başka birine yaptığımız dualar daha doğrusu kendimize yapılmış bir duadır. O yüzden herkese beddua değil, dualar edelim lütfen. Bugün hepimiz tabii ki güzel dileklerimizi, güzel arzularımızı isteyeceğiz Rabbimden. Rabbim de tabii ki hiçbir duayı, isteği, dileği geri çevirmez. Ama tabii ki bizler için hayırlı olanları geri çevirmez. O yüzden hakkımızda hayırlısı diyoruz. Evet, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Çok güzel. Sevdiğiniz insanın bir insanla çıkıyorsunuz. Ya da eşiniz olabilir, bir komşunuz olabilir, sevgiliniz olabilir. Sizin hakkınızda ne düşünüyor? Evet, bunu net bir şekilde rüyanızda göreceksiniz. Vereceğim çalışmayla net bir şekilde rüyanızda sevgilinizin sizin hakkında ne düşündüğünü. Bu sadece sevgiliyle sınırlı olmamalı. Bir komşunuz vardır. Sizin hakkınızda ne düşünüyor? Gerçi komşu yapmayın ya. Her gün yüzüne bakıyorsunuz. Bir şey yani sizin hakkında kötü de düşünse böyle ters bakmak hoş değil. Onu çıkarın. <laughs> Yapmak isteyen yapabilir. Evet, bir işe gireceksinizdir, bir şey yapacaksınızdır. Gerçekten bunu yapın. Çok güzel, çok etkili. Ben hep hayatım boyunca bakın bunu öğrendiğim günden beri kendime uyguluyorum. Mesela bir dostluk kuracağım. Tamam. Önce akşam bunu yapıyorum. Evet, net bir şekilde bakın, net bir şekilde rüyanızda görüyorsunuz. Ondan sonra dostluğa devam ediyorum. Ya da bir işe başlayacaksam, başlayacağım kişiyle hayırlı mı olur, hayırsız mı olur, nasıl bir insan, ne düşünüyor benim hakkımda diyerek bunu yapıyorum ve çok da güzel oluyor. Arkadaşlar bütün videolarımızın çalışmaları, duaları açıklamalar kısmında bakın, videonun ritüel yazısının üzerine tıkladığınızda, bütün videoların üstüne tıkladığınızda altında açıklamalar kısmında çıkıyor. Evet, soruyorsunuz ama ben söylüyorum. Açıklamalar kısmında diye yazının üzerine tıkladığınızda altta açıklamalar kısmında göreceksiniz. Bütün çalışmalarımızın duaları orada arkadaşlar. Evet, aslında bunu kendi gözünüzle görmeniz için söylüyorum. Hayatınıza giren bir erkek sizin gerçekten ne düşündüğünü aslında siz kendiniz çok iyi analiz edebilirsiniz. Ama illaki de net bir şekilde Allah tarafından gösterilsin diyorsanız evet, bu çalışmayı, bu uygulamayı yapın arkadaşlar.
Çünkü nedir biliyor musunuz? İlişkilerde şu var. Gerçekten sizinle benimseyip kadını yapmak isteyen bir erkek sizi cidden önemser. İlişki yaşanırken ciddi anlamda önemser yani. Nasıl? Sabah günaydın mesajıyla size varlığını hissettirir. Öğlen siz de belki çalışıyorsunuz, o da çalışıyor. Size ben buradayım hatırlatır. Çünkü insanlar çalışırken yüklenmek olmaz mutlaka. İşi vardır, tamam, arayamaz. Buraya kadar normal. Akşam olduğunda mutlaka size bir vakit ayırır arkadaşlar. Eğer size vakit ayıramıyorsa çünkü sizi gerçekten ciddiye almıyor demektir. Eğer bir toplumda size sevdiği, aşık olduğu kadınım demiyorsa bir erkek, bu zaten sizi ciddiye almıyordur. En başta da bir erkek ben sosyal medya kullanmıyorum, Facebook kullanmıyorum, Instagram kullanmıyorum diyorsa eğer, bundan kaçının arkadaşlar. Ciddi bir yanlış var ortada. Günümüz bu tarihinde Facebook ve Instagram özellikle kullanmayan hiçbir insan tanımıyorum. Kesinlikle sakladığı bir şeyler vardır. Ya evlidir ya da sizi çok ciddiye almıyordur. Evet, hayatındaki özel yerine sizi oturtmuyordur. Çok ciddiye almıyordur. O yüzden de size böyle bir yalan söyledim. Mutlaka şimdi maşallah WhatsApp'lar var. WhatsApp'ta sadece kişiler birbirlerine yazışanlar görüyorlar. İki kişi birbirini sadece görebiliyorlar. Onlarca göremiyorlar biliyorsunuz. Sadece size WhatsApp'ını veriyorsa, benim Instagram'ım yok, WhatsApp'ım yok, pardon, Facebook'um yok diyorsa bu insandan uzak durun. Bakın yeni ilişkiye başlayanlar arkadaşlar lütfen bunlara önemli dikkat edin. Eğer size en yakın arkadaşlarıyla, dostlarıyla, akrabalarıyla tanıştırıp size kadınım, bu benim hayatımdaki kadın demiyorsa, bir topluma girdiniz, sizi şu şekilde tanıtıyorsa, arkadaşım diyorsa kesinlikle ciddi aldığı kadın siz değilsiniz. O yüzden ilişkilerde lütfen dikkat edin. Kendinizi hiçbir insana kullandırmayın. Lütfen anladığınızda da, eğer ki zaten evli erkeklerle bilmeden beraberseniz eğer, anladığınız anda lütfen uzaklaşın. Çünkü eşine fayda etmeyen size hiç fayda etmez. Her defasında söyledim, her defasında söylüyorum. Aldatmak bir psikolojik bozukluğudur. Dengesiz insanlar yapar. Bu insanların normal olduğunu asla düşünemeyiz. Eşine ve çocuğuna saygılı olmayan size hiç olmaz. Beyefendi kendini çok akıllı zannediyordur ama kendisinin bir psikolojik problemi olduğunun altını özellikle çiziyorum. O yüzden anladığınız anda lütfen ilk şutu siz vurun. Lütfen bu tarz insanlara taviz vermeyin. Çünkü gözyaşı üzerine Mutsuzluk üzerine mutluluk kuramazsınız. Çünkü ortada bir kadın ve bir çocuğun ahı vardır. Böyle mübarek bir günde sizden rica ediyorum. Evli erkeklerle asla birlikte olmayın. Gönüldür. Bilmeden sevebilirsiniz. Sevdiğinize hiçbir şey demiyorum. Ama lütfen anladığınızda lütfen, lütfen birlikte olmayın. Bakın ne kadar zor, cool kadın olursanız o kadar güzel. Şimdi neden aşklar bugünlerde aşk yaşayamıyor bu kadar? Kadın veya erkek, bakın erkekler için de söylüyorum. Çok mağdur olmuş erkekler var. Kadınlardan darbe yemiş erkekler var. Bunu göz ardı etmeyelim yani. Hani çok izleyicim kadın olduğu için burada kadınlar hakkında konuşuyorum. Beyler sakın yanlış anlamayın. Yani kadınlar çok bizi izlediği için konuşuyorum. Evet, mağdur edilmiş erkeklerimiz de var. Kadınlar için de aynı şey geçerli. Kadının kötüsü çirkefi çirkef değil mi? Adamı kullanmış kullanmış, eyvallah çekmiş gitmiş. Biz bu kadına da kızıyoruz. Ortada bir sevgi, bir beraberlik istemeden menfaatlerini, adamın çıkarlarını kullanmış, işi bitişine gitmiş. Ha, biz bu kadına da kızıyoruz. Gerçekten çok seven, yürekten seven, sevgi için her şeyi yapan erkeklerimiz var. Onları gerçekten tebrik ediyorum. Onlara hiçbir lafımız, sözümüz yok. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, günümüz teknolojisi olduğu sürece bakın. Sen olmazsan Ayşe olur. Ayşe olmazsa Fatma olur. Fatma olmazsa Nurten olur. Nurten olmazsa Buse olur. Niye? Çünkü eskiden neden aşklar güzelmiş? Çünkü eskiden bir ahlak varmış, bir edep varmış. Bir kadın bir erkeği sevdiğinde ne kadın başkasına bakarmış, asla öyle bir şey yok. Ne erkek başka birine bakarmış. O yüzden tabii ki elinin altında maşallah telefon, sen ayrılınca saniyesinde başka bir kadın bulup da konuşma imkanı yokmuş. O yüzden aşklar varmış. İnanın ben şunu düşünüyorum. Kerem ile Aslı, Ferhat ile Şirin, Leyla ile Mecnun bile bu tarihte yaşasaydı bu kadar güzel aşk yaşayamazlardı. Teknoloji olmadığı için yaşayamamışlar. Bakıyorsunuz o kadar çok kadın, erkekler bir kadınla birlikte oluyorlar. Tamam, bununla güzel gidiyor. Ufacık bir olayda hemen gidiyorlar. Niye? Çünkü isteyince istediği yerde kadın var. Lütfen o yüzden ne yapıyoruz? Her karşımıza çıkana, her önümüze geleni sevgili yapmıyoruz. Zor kadın, cool kadın oluyoruz ve erkeklerin dersini veriyoruz. Öyle her merhaba diyenle sevgili olursak, her merhaba diyenle canım cicim dersek aslında bu yanlışı kendimize yapıyoruz. Çünkü bize kolay gelen bizden kolay gidiyor. O yüzden, çünkü sevmeler yalan olunca gitmeler de kolay oluyor. O yüzden zor kadın olun, sizi zor elde etsinler. Etmek mi istemiyor? Gülle gülle, bye bye diyeceksiniz ve kendinizi kimseye kullandırmayacaksınız. Şahsen ben hayatım boyunca bunu uyguladım. Çok da mutluyum. Ancak siz istediğinizde bakın. Lütfen. Evet.
Ben bu kadar anlattım. Şunu söylemek istiyorum. Biriyle birlikte olduğunuz ya da şu an birliktesiniz ya da sevgilinizle ayrısınız. Sizin hakkınızda ne düşünüyor? Bunu bilmek istiyorsanız net bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Ama lütfen muntazam güzel bir şekilde yapın. 812 defa ya habir diyeceksiniz. Yatmadan önce bakın, yatağın içine girdiniz. 8 yatağa gireceksiniz arkadaşlar. Abdest almayı unutmayın sakın. Ben denedim, uyguladım. Çok da güzel faydası. Ben hep videonun başında da söyledim. Ben biriyle bir iş yapacaksam ya da birini bir dostluk yapacaksam önce bu uygulamayı yapıyorum. Sonra o dostluğa ya da o işi yapıyorum arkadaşlar. Bir iş yapacaksam bile, çünkü ticaretle de çok uzun dönemler çalıştım, yaptım. Hep bunu denedim arkadaşlar, uzak durdum. Rabbime şükürler olsun, hiç zarar görmeden de götürdüm. Evet, yatağa abdest alın önce arkadaşlar. Yatağınızda yatın. 812 defa ya habir okuyorsunuz. Sağ tarafa yatıyorsunuz ve hiç kimseyle konuşmadan uyuyorsunuz ve gece rüyanızda göreceksiniz arkadaşlar. Sizin hakkınızda ne düşünüyor? Sizi seviyor mu? Sevmiyor mu? Peki tabii ki bunun öncesinde niyet edin arkadaşlar. Bence ben öyle yapıyorum. Önce niyetinizi, benim şu şu kişiyi benim rüyama gelsin. Beni seviyor mu? Sevmesini mi soracaksınız? Benim hakkımda ne düşünüyor? Benimle evlenmek istiyor mu? Ya da bana ne yapmak istiyor? Zarar mı vermek istiyor? Yani ne istiyorsanız eğer bununla alakalı arkadaşlar tek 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 sorduğunuzda gerçekten net cevabı göreceksiniz. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Bu yüzden yapın bence arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz C Medya ikinci bir kanalımız var biliyorsunuz. Bugün stüdyodan çıkmadan hemen oraya bir çekim yapıyoruz. Bu mübarek günde sevdiğinden ayrılan eşidir, ayrılmıştır. Sevgilisidir, çok seviyordur, ayrılmıştır, artık dayanamıyordur. Sevdiğinizi ayağınıza kadar getirecek muhteşem bir çalışmayı C Medya. Arkadaşlar YouTube'a yine yazıyorsunuz C Medya. Oraya da abone olun. Orası da bizim. Oradan yayınlayacağız. Onu mutlaka yapın bugün. Evet, aynı anda hem bu videomuz yayında olacak Ceyda Yaşam kanalında hem de C Medya'da sevdiğim ayağıma gelsin çalışması diğer C Medya kanalımızda olacak. Evet, bir de biliyorsunuz ki okullar tatil edildi. Hastalık nedeniyle bütün öğrencilerimiz evdeler. Ve bütün annelerin, babaların Şöyle bir sıkıntısı var. Herkesin maddi durumu zaten bugünler çok zor günler biliyorsunuz. Maddi sıkıntılar var ortada. İnsanlar ev kiralarını, faturalarını bile nasıl ödeyeceklerini bilemezken çocuklarına test kitapları alamıyorlar. Belirli kitapları alamıyorlar. Bakın ben bir kardeşimi keşfettim. Evet, Instagram'da adres arkadaşlar. Kardeşim orada çok yüksek fiyat olan test kitaplarını ve bütün çalışma kitaplarını ve derslere yardımcı oluyor. Instagram'dan alta o Instagram adresini yazacağım arkadaşlar. Yorumlar kısmının en üstüne o Instagram adresini yazacağım. Çocuklarınızı mutlaka takip ettirin. Lise sona giden bir arkadaşımız, elinde maddi durumu çok iyiymiş. Allah razı olsun. Ceyda ablacığım, ben böyle bir destek olmak istiyorum. Yardım etmek istiyorum. Lütfen söyler misin, maddi imkanı olmayan çocuklar alamadıkları çalışma kitapları, test kitaplarını ben tek tek yayınlayacağım. Ya da isterlerse mesaj olarak göndereceğim. Ve yeter ki çalışsınlar, başarılı olsunlar. Ben bu ülkeye, bu çocuklara bir katkım olsun dedi güzel kardeşim. O yüzden lütfen çocuklarınızın 4, 5, 6, 7, 8, 9. sınıf ve üniversiteye giden arkadaşlarımız dahi o kitaplar, test kitapları falan, soru bankaları elinde varmış. Çok geniş kapsamlı. Üniversiteye gidenler de olur. Ortaokul, lise, bütün hepsinin soru test kitapları ve çalışma kitapları arkadaşımızda mevcutmuş. O yüzden yorumlar kısmının en üst kısmına bu kardeşimin Instagram adresini vereceğim. Lütfen oradan çocuklarınızı takip etsinler. Bu güzel kardeşimin de bu mübarek günde kendisi bize sponsor oldular. Böyle bir çalışmayı hediye etmek istediklerini söylediler. Hepinizin de yararına olacak inşallah. Evet, sizleri gerçekten çok ama çok seviyorum. Instagram adresime de gelin. Instagram'dan gerçekten her gün çok güzel paylaşımlar yapıyoruz. Çok da güzel. Sorunuz olduğu zaman Instagram'dan, ana sayfadan arkadaşlar bakın dediğim gibi çok fazla sizlere yardımcı olamıyorum. Çünkü çok fazla yoğunluk var. O yüzden yardımcı olamıyorum. Evet, özel danışmanlıklarımız, randevular, evet bugünlerde randevu alamamaktan şikayetçisiniz arkadaşlar ama inanılmaz yoğunuz. Bakın ben normalde 6 tane randevu alırken günde 10'a çıkardım. Bu da yeterli gelmedi, bitmiyor. Günde 13-14 tane günde danışmanlık alıyorum ve gerçekten daha üstünü alamıyorum arkadaşlar. Çünkü ben anneyim. Çocuklarımla, evlatlarımla da ilgilenmek zorundayım. Eğer çocuklarımı, evlatlarıma da ihmal edersem bu da günah. O yüzden 13, 14, belki 15 olabilir. Evet, bugünlerde arayan arkadaşlarımızdaki asistanlarımız bildirdiğine göre sıkıntılar aynı güne randevu almak. Aynı güne randevu mümkün değil arkadaşlar. Bakın günde 13, 14, 15'e yükseltmeme rağmen danışmanlıklarımızda inanılmaz bir yoğunluk var. Çok teşekkür ediyorum bizleri tercih ettiğiniz için. Çok teşekkür ediyorum bizlere güvendiğiniz için. Önce Rabbime, sonra bizlere tabii ki bütün güzel çalışmalarımız önce Allah'ın o güzel dualarıyla. O yüzden lütfen gerçekten hepinizi dinlemek istiyorum. Hepinize yardım etmek istiyorum. Tabii ki kaderlerinizde olanlar. Bakın ben olmayanlara söylüyorum zaten. Olmaz bu diyorum. Evet, bunu bakın. Şu an belki bir sürü arkadaşım beni dinliyor, izliyorlar. Eğer olmayacaksa diyorum ki bakın bu olmaz. Bu sevgili sana olmaz. Bu gelmez. Olanlara söylüyorum, yardımcı oluyoruz. Olmayanlara da nasıl hafızalarından silecekleri konusunda, kinin ve nefretin ne kadar kötü olduğu konusunda güzel 45 dakika boyunca abla kardeş, benden küçükse, benle yaşıtsa dostluk ve arkadaşlık babında, benden büyükse ablam ve abim olarak sizlerle 45 dakikayı dolu dolu geçiriyoruz. Çok da mutlu ayrıldığınızı biliyorum. Çünkü ben de mutlu oluyorum sizlerden. Çok büyük bir dostluk kitlesi kurduk danışmanlıklarda sizlerle. Evet, danışmanlık bakın sadece randevu almak için WhatsApp numaralarımızı yazıyoruz alta. O yüzden sadece randevu almak, randevu oluşturmak için lütfen alta bırakacağız. Oradan bizlerden randevu alabilirsiniz. Instagram adresimize de gelin dediğim gibi Ceyda Altre Yaşam Altre Koçu adresine. Evet, ikinci bir kanalımıza var. Ona da gelin. Abone olun ve oradan da sevdiğim ayağıma gelsin çalışması yapacağız bugün. Abone olun. Ve bakın abone olduğunuzda bildirim tuşlarınızı açmazsanız abone olmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Çünkü sürekli ben bu çalışmayı görmedim. Soru soruyoruz. Bakın lütfen abone olduktan sonra eğer aboneyseniz de bildirim tuşuna bakın, orada zil işareti var. Onu tüm yazana tıklayın ve bizden gelen bildirimleri alın. Bu sıkıntılarla çok uğraşıyoruz arkadaşlar. Eğer halen abone değilseniz lütfen diğer kanalımıza ve bize abone olun arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. En güzeline Allah'ıma emanetsiniz.